Ben hile kullanmıyorum ama.
Oğlum sen zaten hilesin ki kendin hilesin, kullanmana gerek yok.
Ya oyun başladı mı bir doğru söyleyin.
Evet oğlum.
Valla on saniye kaldı.
Tamam gelirim o saniye.
Kardeş bak ben long gideyim Allah aşkına. B'ye birisi gitsin ya. Ben short ya da long gideyim.
B git.
Şu salaklarla birlikte B'ye gitmek istemiyorum.
Boran başladı, Boran başladı.
Dur geliyorum. Oyun dondu şu an.
B, B'yi boş bıraktık.
Sado Bey'e gitsene oğlum.
Ben B'ye gitmem abi.
B flash geldi, B flash geldi. Bittik abi, buraya kadarmış.
Geldim.
Ya.
Alt tünelde iki kişi.
Karbo.
K S Nihat.
Tamam bir, bir tane bir.
Orada.
Ya birisini de bana bırakın.
Oha onda da asistim var. Kim o?
Kim ister? Ah.
Helal kardeşime helal.
Şeker bana A W P atman lazım şu an.
Beni ilgilenmez.
Tamam neyse hadi affettim tamam.
Bir dahaki el alırsın.
İki mid var. Mid to be yapabilir. Dedim.
B B B B.
Dedim mi demedim mi B gelecek.
Ya al işte öldüm demenle olmuyor işte ya. altmış bir vurmuşum.
Oha lan nasıl vurmuşum ben onu?
Abi alt tünelde doksan vurdum. Alt tünel doksan. Helal.
Bomba düştü. Abi ben öldü sandım o adamı.
Oğlum ne yapıyorsun Allah aşkına?
Vallahi.
Oynamayı bilmiyorum ya.
Sonuncusu B'de galiba.
Vallahi öldü.
Geldi tünelde tünelde.
Helal.
Helal.
A K al A K. A K'yi atar mısın?
I hope you have a well rested and ready for training today.
Japonca bilmiyoruz çünkü Çince. Oo.
Ne?
<laughs>
Bir dakika ne?
Ya Error izlemiyorsan anlamazsın ya.
İzlemiyorum.
Sen ne mi?
Ve sadece benim başıma kaldı değil mi?
Barış sen de mi Harry Potter izliyorsun lan?
Hayır.
Lütfen bana Harry Potter izlemeyelim ya.
İzlemedim.
Yani helal sana. Ama Error, ama Arrow da izlemiyorsun.
Sherlock Holmes izliyorum. Sherlock Holmes izliyorum.
Alt tünel. Bomba long. Ve short.
Sherlock Holmes.
Tünel var mı?
Yok gel A'ya gel.
Yok diyorsun, alt tünelde adam çıkıyor karşıma.
Dedim ya alt tünel diye.
Oo, smoke'tan aldım adamı. Short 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 geçiyor, short geçiyor, short geçiyor.
Geçemez.
üç, iki, bir. Gerilir zorlu bir yay. Hadi.
O oku
Long geldi, long geldi Boran. Long da gel, short short ama adam short.
Ay.
fırlatmak için. La short mu long mu?
Gerilir zorlu bir yay.
Long geldi, adam aldı.
Oku. Hayır.
Short geliyor. Ya da B'ye de gidebilir bak.
Bomba düştü oğlum. Barış bir daha.
Save yapıyor olabilir.
Barış.
Gerilir zorlu bir yay. Şimdi bir kere sıkman lazım ama boş abi böyle.
Çek beni fırlat.
Oku fırlatmak için.
Boran birden...
Barış.
Ha.
Kilodun olayım. Ostur ostur patlat beni. <laughs>
O da çok düşünüyorum bulalım.
Çocuk niye böyle diye sorma. Long.
Biri Zeus attı sana.
Joker hadi Joker.
Ben ölüyüm.
Hayır, zorlu bir yay.
Gerilir zorlu bir yay.
Oku fırlatmak için.
Oku fırlatmak için.
La adam.
Oğlum bir fırlatamadık Allah. Bombayı aldı kaçtı herif bence.
Yattı hala orada.
Kaç kaç Boran kaç seyirle.
Oku fırlatmak için.
Ya Boran sen nasıl bir insan?
Ah fırlatmak için.
Sado sen ne kıskık gel la bıçaklayacağım
<laughs>
Short geçecek.
Sado. Sado gel buraya bıçak.
Gel de bıçakla lan adam.
Gel.
Gel.
Short short short.
Buraya gel bıçak.
Short. Dur ace atayım.
Sado sen de o yürek ne arar?
Ya da durma tamam. Aa. Joker ace'imi çaldı pis.
Kanka yanlışlıkla vurdum desem.
<laughs> H S mi vurdu?
Böyle rastgele sıktım.
<laughs> Yanlışlıkla Deagle'la H S attı.
Rastgele sıktım, M S gitti. Koşarken bir de. Yani koşarken değil. Alt tünele girdim, adam oradaydı. Geri kaçarken bir kere sıkayım dedim, öldü.
Vur bana.
Barış bir tane daha at.
Vur vur vur.
Nasıl da bak. Bıçaklarım seni. Gerilir zorlu bir yay.
Gece gökte doğar ay.
Ha.
Adam yok. Oto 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 vallahi oto.
Boran sen ilkokul çocuğu gibi.
Yükselip bakmak için.
Allah kahretsin şey almadım armor.
Bir daha ace salsanıza ya.
Helal be.
Lan.
Short girdiler.
Alt tünel yok.
Mitte mitte. Ha yolu aldı tamam. Şair neden gam çeker?
Bombacı üst tünelde, üst tünel, üst tünel otuz bir vurmuş.
Şair neden gam çeker? Neden gam çeker? Şiir yaratmak için.
Şiir.
Ya
Benim A W P'mi alsana.
oğlum çok gaza geldim be.
A K at A W P vereyim.
Stado'yla Daki'den çıktık, benim inanılmaz bir C S oynasım geldi S S C'yle.
Boran böyle askere gidiyor.
Aynen.
Bunu anca patates soydururlar la.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Yerilir zor.
Dur, söz bulamadım o yüzden bile çıkmıyorum, bekle.
Tamam ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim tamam. Tanrı kızı. La oğlum daha söylemeden vuruyorsun, bekleyeceksin. Tamam neyse hadi sustum.
Tanrı long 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 long.
Oradan long'u nasıl gördün?
<laughs> Ben görüyorum. Tanrı ne, bir daha söyle.
Dur.
Hızlı. La kill alacağım hadi, senin yüzünden kill alamıyorum ya.
Tanrı kızı yaratmış. Erlere satmak için.
Erlere satmak için. Bomba düştü. Böyle.
G G. yirmi yedi seviye oldum.
Şuna baksana, Edom yok.
<laughs> Nasıl Silver dört ya.